Kötü kötü. Orta kötü kötü. Yine kazandık. Şampiyonlar Kupası on beş. Sonra hmm. Şampiyon olabilirdim. on beş olur bence. Mükemmel değil ama güzel. Çok güzel. Kötü. Bu kötü. Yılın futbol sıralamasında biri olur bence. Tam da düşündüğüm gibi. Yunus. Bakalım. Güzel. Evet. Kazanacak. Evet. Yüzde yüz kazanacaktım. Hmm, emeklilikten yok ya. Takımda sayısı pardon. Üç kötü. Çok kötü. Sayısı fışkırık tuttum. Kötü. Acaba mı kazanacak? Evet tabii ki de. Yeterli. Birinci altmış yedi puanla son kupa gol sayısı çok olur. Evet, mükemmel. Açıkacağım, çıkacaksınız kalsın. Dört. Güzel. Güzel. Orta yani. Güzel. Bu da e, nasıl söylesem ortada bir tık kötü. Artık şampiyon falan ol. Çeyrek falan okey. Zaten eskiden biliyorsunuz çok küçüktü. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. seksen altı.
Whether you're scavenging for supplies in operations or storming the front lines in warfare, the mobile version handles it all smoothly.
Düştü, dört rating düştü nedense.
Want a taste of the action? Jump into Warfare.
İlerle. Oha, şampiyon çok küçük oldu. Bir çeyrek final. İlerleyebilir takım. üç. Asist sayısı iki. Orta.
Kazandı. Evet. Ben Paris Germain'de kalması daha mantıklıydı. Fransa Ligi girse zaten bir tane. Evet. Liverpool veya Manchester City. Liverpool, evet. Sözleşmesi beş yıl. Ee, yirmi üç. Süper. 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 Ee, süper değil mi? <laughs> Diğer şıklara bakınca orta. Orta. Tam orta. Sayısı dokuz. Ee, kötü görmedim çünkü diğerleri. Manchester City biz ikinci oluruz. Üçüncü olduk Arsenal. Ulusal Kupa bir. Çok kötü. Kötü ama çok kötü değil. Ulusal Kupa asist sayısı iki. Orta. İyi. Ulusal Kupa kazandı. Şampiyonlar Kupası puan. Kötü. Orta. Oha, orta dediğimiz Bayern Münih. Oha. Real Madrid. Beşiktaş bile lan bizden çok. Galatasaray, Fener, bakalım Fener burada. Playoff. O demek. O finale kadar gelmişiz yani. Şampiyonlar Kupası gol sayısı. Ortadan bir, bir iki tık çok. Şampiyonlar Kupası asist sayısı. Ortadan bir tık kötü. Kötü ilerleyen bir emekli olsa. Aa, ileri, ileri birleştirmeye çalışacağım zaten. Birleştirmeyeceğim. Birleştirmeye çalışacağım. İlerle. Aha, emekli olanlar geldi. İlk emekli olana gidiyormuş da gibi İlerle. on dört. Güzel değil. Yani ortada değil, güzel değil. Biraz kötü. Güzel. Altı. Ulusal Kupa gol sayısı bir. Kötü. Pa yine kötü. Bakalım biz kazanma şansımız.
Manchester'dan biraz az ama Hasbona'ya Manchester United. Güzel, güzel. Süper Hero güzel. yirmi iki yüz altı. Şampiyon, şampiyon değil. Oha. Gol sayısı çok kötü. Berbat. Kupası siz çok berbat.
Want to know the secret of being a billionaire?
Buralarda çok kötü.
First, be a man. Second, be a brother.
Yunus'un düşüş noktası bu oldu.
Bro, cover me.
Evet, şampiyon zero. Yarışta. Zero. Takım kalamıyor. Evet, millet bu güzel. Sayısı güzel, güzel. Sözü, evet, o artık büyüdü. Olmazsa yine takımda kaldı. Gol sayısı otuz. Yani mükemmel gibi bir şey. Bir oha, berbatladı. Güzel deyince berbatlıyor. Berbat deyince güzelleşiyor. Yine orta. Manchester City. Bırak lan bırak. Bizi de birinci yaptı lan. Dört. Orta. İlerle. Ufa Kupası sayısı dört. Yine güzel. Ufa Kupa. Liverpool çıktı. Artık Liverpool'la Manchester aynı ama yine Manchester yeniyoruz. Güzeldi. Evet, şampiyon kim oldu? Hayır, şampiyonuz. Avrupa Kupası gol sayısı güzel. Güzel. Burada çok. Avrupa Kupası asist sayısı iki. Çok kötüsün. Kötü, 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 kötü. Orta. Bu beşe. İki de bu da üç. Oha, seksen dokuza yükseldi. Kazandı. Evet, kazandı da. Emekli oldu, daha da büyüdü. Bu artık bazı şeylerden transfer La Liga'ya getirecek bence, evet. Real Madrid, Real Madrid, yes.
Uzun dedim dedim. Uzun video gerçekten oldu. Oo, mükemmel oldu. Altın ayakkabı bir olursun artık, evet. Düşüş noktasından şöyle. Oo, berbat. Ağzımı açmasaydım. Real üçüncü oldu. Orta. Ulusal Kupası sayısı. Orta. Real Madrid. Yeah, yeah. Şampiyonlar Kupası puan. Kötü. Yani orta. Şampiyon olamayız sadece. Olmadı da. Gerçekten çok uzun bir video oldu. Emeğimin karşılığını alacağım keşke. Ama izlemiyorsunuz. Bir kişiye bir bir dayımın oğlu. Ona üç yüz kaç abonesi var. üç yüz kaç videosu var. Sonra gidip normal video paylaşıyor, ona bakıyorsunuz Ronaldo. Neyse, size suçlamıyorum ama bakarlar. Mükemmel. Ben konuşurken de burada bir anda kötü. Berbat. Güzel. Süper. O emekli ol büyüdü. Bak, emekli olabilir. Yine transfer. Transferlerden biz bitti almaya. Ülkelere gitmek istiyor bence bu. Sözleşme süresi beş. Emekli de olabilir. yirmi altı. Orta. Sıfır berbat. Gerçekten berbat. Buraya girmişti Dortmund. Ulusal Kupa. Tam ortada. Ulusal Kupası sayısı orta. Kupa T L M Wolfsburg. Oha bak, oha. O kadar şeyler var ki o nasıl şampiyon oluyor lan? Üç orta. Yarı final. Wow, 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 yarı final.
Ay, konuşmadım biraz. Neyse. Konuşmayı unuttum bir anda. İleride emekli olacak. Yüzde yüz emekli olacak. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Looting?
Çok yoğun.
Boring. The real deal is pure gunfight.
Ee, şu an yapabiliriz. Kariyer kaparsında.
Why fight when I can hide?
Bakalım biraz kariyer geçmişi. Yaş otuz yedi ülke. Kapat P F K, Parma, Parma, Monza, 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 Juventus, Juventus, Kar. Hiç. Hayır, Liverpool'da kırmızı kart aldı. Hmm. Lig. Neyse. Sağ olun arkadaşlar. İsteyen yorumlara yazsın.